Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır ve güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bu haftanın en güzel günü gibi görünüyordu. Bu salı günü umarım sizin için de gerçekten çok güzel geçmiştir. Şimdi sıra geldi çarşamba gününe ve çarşamba da aslında haftanın iyi günlerinden bir tanesi olduğu için bu videoyu hem kısa tutacağım hem açıkçası güzel bir gün, ne yaparsanız yapın, hani hangi konuyla alakalı olursa olsun aslında şanslı etkiler ön planda olacak gün boyunca, bunu söylemek istiyorum ama tabii ki gelin birazcık detaylara da bakalım neler var bu çarşambada. Şimdi her zaman olduğu gibi numerolojiyle başlamış olalım. otuz dört iki bin yirmi beş tarihi karşımıza yedi sayısını çıkartıyor ki yedi mucizelerin sayısı, yedi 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 duymuşsunuzdur zaten büyük bir ihtimalle. Şöyle aslında akışta olmakla alakalı ama sadece akışta olmak değil, aslında ilahi düzene güvenmekle alakalı da bir sayı. Yani bizim ilahi bağlantımızla da ilgili çalışıyor bu sayı, yedi sayısı. yedi sayısını çok fazla görürüz çevremizde, işte yedi gezegen, yedi gün var haftada gibi gibi birçok yedi aslında var karşımızda. yedi özel bir sayı bu anlamda. Evrenin yapısıyla da alakalıdır. Dolayısıyla biz evrenle ne kadar uyumluysak, biz ne kadar anda kalabiliyorsak, ne kadar akışta kalabiliyorsak, o kadar aslında o ilahi bağlantıyla uyum içerisindeyiz demektir bu. Tabii ki bazen akışta kalmak şununla karşı şey, kelimeyi unuttum şu anda, karşılaştırmak değil, karıştırmak, karıştırılıyor. Evet, e, şununla karıştırılıyor. Sanki akışta kalmak hiçbir şey yapmamak. İşlerimizi, güçlerimizi böylece bırakıp bir şey yapmadan durmak ya da işte aşırı kaderci olmak belki de biraz bununla da karıştırılıyor akışta kalma sözcüğü diye düşünüyorum. Fakat halbuki olması gereken şey şu aslında, tabii ki ilahi bağlantıyla, ilahi kaynakla daha doğrusu bağlantıda olup E, ilahi senaryoya tabii ki güvenerek, tabii ki kadere inanarak. Ama e, şunu da unutmamak gerekiyor. Harekete geçmekte e, bizden istenilen şey. Yani e, bir yol var ama yolu yürümek e, bizim sorumluluğumuz. Dolayısıyla sadece oturup beklemek aslında bize bir şey getirmez. Tam ters bizi yürümemiz gereken yoldan uzaklaştırır. Dolayısıyla biraz uzun böyle bir girizgah yaptım. Halbuki kısa tutacağım dediğim video. Tamam, hemen toparlanıyorum.
Ee, bugün bu yedi sayısının enerjisiyle beraber aslında e, çevremize birazcık daha dikkat edersek iyi, e, iyi olur. E, şu anlamda. E, özellikle gündemimizde olan, önemli olan işler için e, belki kafamızda böyle bir soru işareti olan bir takım konularla alakalı gün içerisinde bazı cevaplar alabiliriz. Biraz bu anlamda e, evrenin dili, dilini çözmek aslında bize kalmış. Bazı işaretler belki başka insanlar vasıtasıyla karşımıza çıkabilir bir şekilde. O işaretleri algılamak ve aslında evrenin bize vereceği o cevabı algılamak, fark etmek bize kalmış. Ama bu çarşamba günü bunlar mümkün olacak sevgili dostlarım ve burada harekete geçmek çok önemli olacak. yedi sayısında, yedi sayısı Marsiyen bir sayı ve biliyorsunuz Mars demek harekete geç demek zaten. Dolayısıyla burada bu çarşamba günü bizim mutlaka harekete geçiyor olmamız gerekiyor. Tabii ki herkesin gündeminde işte farklı konular var, bireysel hayatlarımızda farklı dinamikler var. Ama bu e, genel e, tema bu aslında. Bugünü çok iyi değerlendirebiliriz. Çok e, bu anlamda çok aktif böyle bir enerji var. E, cesaret verecek bize, e, bizi yüreklendirecek belki de, evet ben bunu yapabilirim e, hissiyle aslında artık harekete e, geçebileceğiz. Dolayısıyla bu enerjiyi kaçırmamak gerekiyor. Şimdi astrolojik olarak da değerlendirecek olursak eğer, sabah saatlerde Ayın Merkür'le mesela çok güzel bir etkileşimi var. İletişimle alakalı özellikle olan işlerde sabah saatleri özellikle çok iyi görünüyor. İşte iş görüşmesi, belki işte bir takım görüşmeler, yazışmalar, anlaşmalar, sözleşmeler, böyle imza ile alakalı işleriniz varsa imza atmak için çok iyi bir zaman. Bununla beraber eğitimle alakalı konularda yine sabah saatlerde, yani günün genelinde aslında iyi diyebilirim. Ee, ama sabah saatleri bir ekstra bir iyi, iyi e, diyebilirim bu anlamda. Dediğim gibi iletişimle ilgili bu mesela sosyal medyada bir, bir iş yapıyorsunuz, belki de bir duyuru yapacaksınız. Yine bakın sabah saatleri kullanabilirsiniz bu anlamda. Gerçekten e, çok iyi. E, peki sabah böyle, öğlene kadar böyle güzel bir enerji var. Öğleden sonra nasıl gökyüzü? Öğleden sonra da gayet güzel görünüyor. Şöyle ki akşama doğru zaten Ay Jüpiter kavuşumuna doğru gidiyor. Dolayısıyla hem çok şifalı bir enerji var. Gerçekten hem ruhsal, duygusal anlamda böyle şifalanabileceğimiz bir enerji var karşımızda. Hem de fiziksel anlamda da, yani sağlıkla alakalı bir takım konularınız, gündeminiz varsa burada da güzel böyle şifalı bir enerji çalışıyor olacak sevgili dostlarım. Ve Jüpiter aynı zamanda bolluk bereket gezegeni, büyük paralarla da alakalı. Burada mesela parasal konularla ilgili de özellikle günün ikinci yarısında akşama doğru güzel etkileşim var gökyüzünde. Buralarda da güzel fırsatlar yakalayabiliriz diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Bu çarşambanın e, aslında en majör olayı da en önemli olayı e, Venüs. Venüsyen konular. Çünkü neden? Venüs e, Balık burcundan sonra artık Balık burcundaki yolculuğunu tamamlayıp Koç burcuna geçiş yapacak akşama doğru. Ve burada çok farklı bir Venüs'ü göreceğiz. E, İkili ilişkilere mutlaka bunun yansıması olacak. Venüs Koç'la alakalı ayrı bir video hazırlayacağım. Ee, size en yakın zamanda onu da paylaşırım sizinle. Ee, fırsatım olursa eğer yarın halledebilirsem güzel olur. Ee, bakalım. Ee, ama çok kısa söylemek gerekirse Venüs Koç aslında ikili ilişkilere çok e, hız getirecek, dinamik getirecek. E, hali hazırda Mars da orada Aslan Burcu'nda güzel trineler var, güzel üçgenler kurulacak ilerleyen süreçlerde. Dolayısıyla artık bu Venüs Koç geçişiyle beraber gerçekten ikili ilişkilere hareket geliyor. Ee, biraz daha hızlı aşklar, tabii ki hızlı da tükenebilir bu aşklar. O yüzden bazen çok hızlı çok iyi anlamına gelmeyebilir ama yine de bir tutku artar. Ateş grubunda orada hem Venüs hem Mars. Dolayısıyla bir hareket geliyor ikili ilişkilere diyebiliriz. Venüs burç değiştirirken çarşamba günü özellikle finansal piyasalara da dikkat edilmeli demek istiyorum. Çünkü genellikle Venüs'ün o burç değiştirdiği gün oralarda, o tarihlerde piyasalarda yön değişimi söz konusu olabiliyor. Bakalım bu sefer de çalışır mı bu kural? Hep beraber görüyor olacağız yarın. Evet, video aslında burada tamamlayabilirim sevgili dostlarım. Dediğim gibi gayet güzel bir gün, harekete geçmelik bir gün. Gerçekten cesur olmamız gereken bir gün. Artık böyle enerjik olmamız gereken bir gün. Ee, oturup beklemek değil, tam tersi artık zamanı geldi. Hadi ben artık kalkıyorum ve o yapmak istediğim işimi yapıyorum, başlıyorum. Ki özellikle yeni başlangıçlar yapmayı planlıyorsanız hala bakın o e, yeni ay fazından ilerle, ilerlemeye devam ediyoruz. Dolayısıyla Hilal üçteyiz burada. E, gerçekten yeni başlangıçlar için çok çok doğru bir gün olduğunu da söylemek istiyorum sevgili dostlarım. Umarım bu çarşamba gününüz çok güzel geçer. Şanslı bir gün olsun sizin için. Güzel, verimli bir gün olsun. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu çarşambanın en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Ee, biliyorsunuz bu günlük videolardan hemen sonra ayrı bir post olarak sizinle his yüklemeleri yap- paylaşıyorum. Ve bu his yüklemeleri Theta Healing yöntemiyle yapıyorum. Her gün paylaşıyorum bu post, bu postları sizinle. Ve eğer bu çarşamba gününe özel hissi siz de almak isterseniz hemen bu videodan sonra o postun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın sevgili dostlarım. Böylece çarşambaya özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.